Merhaba arkadaşlar. Bugün kanalımızda size kulaklık girişi Type C dönüştürücü tanıtacağım. Evet, eski orijinal kulaklıklarımızı atmayalım. Çünkü onlar çok net ses çıkartıyor. Şu an size gösterdiğim ürün gördüğünüz gibi eski kulaklık girişini Type C'ye çeviriyor. 100 TL. Eğer sizin de kullanmadığınız eski, şöyle görüyorum bu girişli kulaklıklarınız varsa, çünkü bunlar çok kaliteli, çok kaliteli ses çıkartıyor. Bu ürünleri atmayalım. Böyle bir Type-C'ye dönüştürücü gördüğünüz gibi 100 TL civarında dandik bir Çin malı ama bayağı iş yapıyor. Bunu alıp kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bunu bu şekilde takıyoruz ve yeni tabletimize, telefonumuza takarak eski orijinal kulaklıklarımızı, kaliteli kulaklıklarımızı değerlendirmiş oluyoruz. Şu şekilde gösteriyorum. Umarım işinize yarar. Hoşça kalın.